Merhaba arkadaşlar, Minecraft Gaming'in yepyeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Mineplex'te neydi bunun ismi lan? SuperPaintball oynuyoruz. Çok güzel bir oyun. Ben daha yeni bitti oyun. Bir daha başlıyoruz. Canım sıkıldı, çekeyim dediğim video. <clears throat> Dur, kitimizi seçelim bari. Of, shotgun. Şuraya gidelim. Şunu yapmak istiyorum. Aa, adam yapıyor bak. Ben de yapacağım ha. Benim canım istemiştim. <laughs> Tamamdır. I am a pro boy. Dum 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 dum. Neyse. Burası güzelmiş manzarası. Bom. Vay, fena zamanlama. Neyse. Başlayalım arkadaşlar. Hadi. Bana yeteneklerimi verin. Benim yeteneğim hızlı koşmak bu arada. Oo, geldi. Fuu. Fuu. Koş, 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 koş küçük kuş. Koş küçük kuş. Hadi. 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 Ya, tuşları karıştırıyorum ya. Ya modlarla uğraşıyorum da biraz arkadaşlar. O yüzden tuşları da değiştiriyorum. O yüzden zaten karıştırıyorum. Çok şey oluyor. Modlu survival'da çekebilirim arkadaşlar eğer isterseniz. Yoğun talep üzerine çekebiliriz video. Yani modlu survival videosu. Hemen şu arkadaşımızı kurtarmaya çalışalım biraz. <laughs> Hey, hayır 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 hayır. Kaç kaç kaçma. Hayır hayır hayır. Kaçma kaçma. Kaç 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 kaç. Siktiler belamı, siktiler belamı, siktiler belamı. Hayır. Öldürdüler. Sıçtım abi yani. Kazandılar. Abi çok karışık oluyor ya. Bir de şu an video çekiyorum arkadaşlar. Sağ alt köşede benim FPS'mi görüyorsunuzdur. 7 FPS diyor lan. Dur, hangisiyle açıyorduk onu? Bu ekran kaydı al. Ha. FPS'yi gösteren nerede? FPS 6. Oo, FPS harbiden düşükmüş be. Şu an gördüğünüz gibi abi çok düşük FPS'de oynuyorum arkadaşlar. Video çekiyorum. Bilgisayarım da kötü maalesef. Ve burada şöyle bir saçma olay oldu fark ettiyseniz. Bu kanalın ismi Minecraft Gaming. İlk videomuz Happy Wheels. Niye böyle? Şöyle bir şey arkadaşlar. Happy Wheels bölümünü dikkatlice izlerseniz, yani tamamını izlerseniz görürsünüz. Orada bir video atıyorum. O attığım video Minecraft videosu. Fakat sorun çıkıyor. Şöyle bir sorun.
Ben ayarlardan 15 dakikadan fazla süreli video atmayı açmamışım. O yüzden video boşa gitti. Zaten onu yüklemek için ben kaç saat bekledim? 10 saat falan beklemişim belki. Çünkü bir render atması falan vardı onun. Bayağı uzun sürdü. O yüzden yani bir daha atmakta da uğraşamadım. Zaten biraz da kötüydü video. O yüzden şey yapmadım. Çabalamadım onun hakkında. Yani böyle olaylar. Happy Wheels'in bölümünde atacağım yakında. <clears throat> Biz maviyiz değil mi lan? Tamam. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar Premium'u FreeGG'den aldım. Sizlere de tavsiye ederim FreeGG. Eğer bedavadan almak istiyorsanız. Yani FreeGG şöyle bir şey var. Bazılarının bu ne lan? Hiç, bir tane kartopu attık orada, rengimizi öğrenmek için attık lan. Her neyse. FreeGG'den sadece tek sorun şu. Başkalarına da veya yani iki kişiye birden verebiliyor bazen bazı şeyleri, hesapları. Yani o sorun var. Benim şu an elimde 3 tane şey var. 3 tane mi lan yoksa? 3 tane, 4 tane. Her neyse işte var bir 3-4 tane. İkisine şu an iki tanesine girebiliyorum. Biri bu isim, ismi bu işte birinin. GR Van. Diğeri de Knocker Lewis. Bunlar da sabahtan beri sevişiyorlar. Knocker Lewis. Bir tane daha var ama onu bir arkadaşıma verdim. Arkadaşım geri zekalı ban yedirdi. Ondan sonra ben girmiyorum, bir daha oynamayacağım falan dedi. Ben de kanalın yani diğer sahibi olan Furkan'la tanıştım. O Furkan arkadaşıma verdim işte. O da videolar atacak yakında. Ama sadece kulaklık ve mikrofon almasını bekliyoruz. Ondan sonra o da tek başına videolar çekip atacak. Aslında beraber ikimiz video çekip atacaktık fakat videolar hep boşa çıktı. Mesela bir keresinde çekmiştik, ne güzel Skywars çektik. Neydi onun ismi? Furkan bir anda gitti böyle. Ben kanka 2 dakikaya gelirim dedi. Ondan sonra <laughs> gelmedi yani. Of, oha, nereden geldi? Hay babanın. Ben hangi rengim? Mavi. Hay babanın. Ha! Ha! Oo. Oo. Neyse ölmem ben ya. Anam ne oldu lan? Size de ışınlanmış mı gibi geldi mi? Çünkü bana öyle geldi. <laughs> Aman aman.
Öldürün lan şunu. Öldürün. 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 Ananı sikeyim. Of. Oha. Oha, nasıl çevirmektir bu? Oha, oyunu çevirdiler. Eyvah. Videoda resmen kaybediyoruz ya. Arkadaşlar normalde bu kadar kötü değilim ben ya. Ben hızlı oynuyorum da yani FPS'm şu an olağanüstü derecede berbat. Berbat, berbat. Of. Saat gecenin saat kaçı? Saat 2'si. Video çekiyorum sizin için arkadaşlar. Zaten sadece bu saatlerde çekelim maalesef. Sabahları çalışıyorum, akşamları video çekmeye çalışıyorum. Her türlü çalışıyorum. Of, adamlar sikti çevirdi ya. Bazıları şimdi gelir velet der, sen kaç yaşındasın küfrediyorsun falan der. Neyse hayırlısı. Yani onlara da cevabımız olur eğer öyle derlerse. Onların yaşları kaç ki acaba? Bana diyenlerin. Benim yaşım 14, 15 olacağım. Sıkıntısı olan varsa gelsin valla. Neyse. Yani çok büyük yaşım değil, farkındayım da. <clears throat> Şunu tanesini atalım bari. Koş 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 koş. <clears throat> Bana çıkmak istiyorum ben bu sefer. <clears throat> Amına. Amına. <laughs> I am the pro boy. Güm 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 güm. Şöyle bir şey desek. Ha! Ha! Hayır. Hayır. Hop. I am a pro boy. Bom bom bom. Lan. Oğlum. Aa, bunlar değişiyor değil mi bu yazılar? Ha, o yüzden öyle oldu. Bam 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 bam. Aha. Anger of the Gods. Tanrıların öfkesi. Pro English. Bam bam. Bu arada çok büyük, güzel ama yani çok büyük değil aslında. Biraz büyük. Sıkıntılı biraz. Adam ama alıyor şeyi. Elmaslı olan var ya, şey, elmaslı paintball silah. Hı, aman. Hu! Kestim onu. Şans. Sen kim artistik yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Deşu. Deşu velet. Deşu velet. Velet.
Aferin lan. Biz böyle ikimiz mi? İkimiz mi? Bir dakika biz. Tek kişi kaldı. Tek kişi. Çık dışarı, çık çık, sikeceğim onu. <gasps> Orada. Ha, öldü. Öldü. Öylesine sıkalım, durun. Durun, öylesine sıkacağım. Aa, bu kankam benim ya. Yani kankam değil de tanışıyoruz biraz. Sokuklar falan yazdı bir ara. Aha, baban yazdı. <laughs> Neyse. Oğlum harika bir şey lan bu. 4000 games oldu. Sağ abi hiç games yoktu. Şu şey var. Neydi onun ismi? Of, nerede lan bu? Ha. Ha, Game Hunter. Game Hunter şeyi çok fena veriyor. Bir dakika lan. Heh, Game Hunter. Bir artı bir tane veriyor, artı %25 veriyor. Yani bayağı veriyor. Yani 5 tane veriyor, artı %25 veriyor. Çok güzel bir şey, bir özellik. Çok sevdim ben onu. Bunu yapana teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Ben de onları izleye izleye. Fakirler, bende her şey var. Bir tek bunlardan yok. Benim ineğim var, koyunum var. Hepsini salıyorum. Salıyorum. Türkçemizi katletmeyelim. <clears throat> Biraz hastayım arkadaşlar. Özür dilerim bunun için. Bu son el olsun arkadaşlar. Bu elde bitsin, videoyu bitireceğim. Veyahut da bir el daha oynarım. Bir dakika arkadaşlar. De çok saçma oldu. Ben burada kalmayı tercih etmek istiyorum. Ne burada içeriye gireyim, ne burada bekleyeceğiz.
Maviyim ben. O zaman saldır. <laughs> Of. Çok saçma abi ya. Ben sıkıyorum, hiçbir şey olmuyor. Böyle ses şeyler yazılmıyor. <clears throat> Oha, tamam aldılar. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, tekrar tekrar izlemeyi unutmayın. Diğer bölümlerimizde bakabilirsiniz. Bye.